Gençler, hepinize Perez Motovlog'dan selamlar. Nasılsınız bakalım, nasıl gidiyor hayat? Var ya şu an hava acayip soğuk, ellerim dondu yemin ederim. Ama işe gittiğimde de zaten aynı tas aynı hamam. Onun için çok da kasmıyorum. Dayı sen onu yaptın da sanki bir tık yanlış yaptın ya. Ha, ışık yanacak. Ben şu aradan uzayayım gideyim. Sonra bir daha uzayamayız, sıkıntı çıkar. Şu tramvaylar var ya, acayip kötü bir şey oldu ki hele bu karda kışta çok zor. Hadi bizim tekerler biraz büyük de kapların filan lastikleri de küçük oluyor. Araya filan giriyor, Allah korusun. Dikkat edin gençler. Dur diyor dayı, geç. Ben de geçeyim kafama inmeden. Buradaki kameralar cezayı yazıyormuş arkadaşlar. Ona göre geç. Ben kapanmadan geçtim. Ben bugün şu yeni mikrofonu test etmek için aslında videoyu başlattım. Denemek istiyorum ya. Yüksek hızlarda ne oluyor, ne bitiyor. Şuradan çevre yoluna çıkacağız. Hop, önüm buhar oldu. Görmüyorum hiçbir şey. Sizin ön nasıl? Neyse şu ışıklarda bir önünüzü temizleyeyim sizin. İnşallah temizlenmiştir. Şurada çevre yoluna çıkalım. Bir bakalım. Aslında bugün kar göstermiyordu. Kar yağıyor. İnşallah bir şey olmaz. Bizimkiler dedi aslında. Acele etme dedi onun için. Şu havalar bir düzelsin. Öyle çık öyle gazla dedi de. Ben dinlemedim onları. İnşallah başıma bir şey gelmeden sağ salim videoyu kapatırız. Lastikler de yazdık. Neyse onu boş verin. Bu kışın şu hatayı yapmayın. Vizörümü de temizleyeyim biraz. Temizlenmedi. Neyse. Şimdi böyle sıcak olmak için çok kalın giyiniyorsunuz. Yapmayın. Zaten dar kalıp eşyalar aldığım, kıyafetler aldığımız için motora binerken bir de üstüne şey giyinince, kalın kalın giyinince hiç hareket edemiyoruz. Kendi hareketinizi çok kısıtlıyorsunuz. Bu bir tık sıkıntı. Ben burada beklersem oy oy Orada beklersem çok beklerdim. Neyse, çıktık yola sağ salim. Bakalım ses nasıl? Şöyle 100-120 bandında nasıl olacağını acayip merak ediyorum. Ki şu an bile iyiyse aslında benim için bu gayet iyi. Çünkü biz çok kötü başladık bu işe. Şu an 100 kilometre hızdayız. Ve sesim iyiyse yani oldukça başarılı benim için. İnşallah gazlarken de ölmem. Geçiyoruz sol şeride. Devam ki. 116, 117 viraj var. Lastikler yazdık. Sıkıntı. Sıkıntı yaratmasın bize. Sürekli absürt absürt konuşuyorum ki sesi test etmek için. Hızım da çok ıslak zemin. İnşallah düşmeyiz. Neyse devam. Düşmedik. Sağız, salimiz. Gençler acayip soğuk hava. Ben yavaşlıyorum. Deliyim ya. Aklıma deliler dürttü benim. Hayır, bu havada ne işin var? Bir de çevre yoluna çıkıp hızlıyken mikrofon nasıl diye deniyorsun ya. Vallahi ödüyüm ben ya. Şuradan döneyim de dükkana gideyim bari. Neyse. Ben şey diyordum size. Şimdi hani bu bizim kıyafetler zaten biliyorsunuz ki dar kalıp, yani çoğu motorcunun cross değilseniz of. Cross değilseniz dar kalıp almışsınızdır büyük ihtimal. Gidip bu dar kalıp kıyafetlerin üstüne bir de şey giyerseniz, yani böyle kat kat giyinirseniz ne olur? Sıkıntı yaşarsınız. Refleksleriniz filan ölür biter. Yapmayın bu hatayı. İnşallah mikrofon da iyidir. Bu video kısa olur. Öz olur. Aradığımı alırsam da çok video gelir. Oo, vizörü açıyorum, yüzüm donuyor, vizörü kapatıyorum, önümü görmüyorum. Kışın motora mı binilir? Git arabaya bin. Bu arada biraz önce bir reel sattım. Onun da açıklamasını yapayım hemen. Bu Activa ile gittiğim ve ters şeritten gelen adam. Şimdi yerler kar. Ben orada herhangi bir ani hareket yapsam lank diye yerdeyim arkadaşlar. Ben orada ondan o kadar agresif davrandım. Ki yani bir insanın ne kadar acelesi olabilir ki başkasının hayatını tehlikeye atar.
Yapmayın, gözünü seveyim. Ben oraya açıklamaya notumu düştüm ama kesin bana yazacaklar. Abartmışsın. Bu kadar da olmaz. Bana abartmışsın yazan insanların aynısını şöyle bir kendi isteğinizle yaşamayı davet ediyorum. Bir deneyin bakayım, abartmış mıyım, abartmamış mıyım ya. Aynı olayı bir yaşayın. Bizim biraz önce kapanan tren nerede? Bir ışık gördüm oradan ama. Aa bak geliyor. Trenden hızlıyız arkadaşlar. Tek rakibimiz Türk Hava Yolları. TCDD falan yalan. Egzoz dinletmek için artık vizörü açmak lazım. Çünkü artık böyle. Bundan sonra böyle. Çalışmayacağım. Yalnız ellerim çok üşüdü ya. Alpinstar olsa bile üşütüyor. Kış çünkü. Ve bunlar biraz eskidi. Neyse, bu videoluk bu kadar yeter arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Sürçülisan ettiysem affola. Haydi görüşürüz.